Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bakalım bugün duymanız gereken, almanız gereken mesaj neymiş? Kolektifime, beni izleyenlere niyet ediyorum. Varoluştan en doğru, en gerçek mesajları almaya niyet ediyorum. Hemen bakalım. Neye duymaya ihtiyacım var? Yalnızlık, macera, güven, bir kart daha çekmek istedim ve sabır. Evet, buradaki kartlarda bana gelen bir anlam şöyle arkadaşlar. Sanırım bu aralar bir yalnızlık çekiyor olabilirsin. Güven problemlerin olabilir. Bazı durumların biraz daha sağlam temellere oturmasını, daha kendini güvende hissetmesi için bir sabır çalıştırıyor olabilirsin. Örnek veriyorum, bir yola gitmek istiyorsun, bir tatile çıkmak istiyorsun. Tatile çıkarken bir güvenlik önlemi alırsın, değil mi? Hem bu can güvenliği hem de maddi bir güvence. Yani orada e, vakit geçireceğin insanlar, yola çıkarken neye ihtiyacın olacak, işte maddiyatın, bütçen. Bunlar hep güvenle alakalıdır. O yola çık- çıkabilmek için, o maceraya atılabilmek için kendine ve koşullara güven gerekir ve bunun için belli bir sabır sabır çalıştırıyorsun. Belki şöyle bir durum da var. dokuz aydır yalnız olabilirsin. dokuz aydır yapmak istediğin bir e, proje, bir hedefin, hayalin vardı. E, bir dokuz aylık kendine bir e, döngü, ım, süre vermiş olabilirsin gibi de hissettim. Tabii bu kolektif açılım. Herkes e, her şekilde uyumlanmayabilir. Burada duyacağınız bir cümle, bir kelime ışık olması dileğiyle. Şimdi burada durum analizi yaptım. Bazı gitmek istediğin yollar var. Bazı hedeflerin var. Gerçekleştirmek istediğin hayaller var. Macera. Ve kendini yalnız hissediyorsun ve bir güven ihtiyacın var ve bunun için de sabır çalıştırıyorsun. Belki de bu maceraya atılmak için e, birilerine yoldaş, e, yoldaşa ihtiyacın var. Birilerine ihtiyacın var. Belki yalnız kaldığın için güven duymuyorsun bu maceraya atılmaya. Yani burada macera e, en basitinden bir yola çıkmak gibi anlattım ama burada hayallerini gerçekleştirmek, bir eğitim almak, e, şey de olabilir mesela ruhani boyutta bir maceraya atılmak. İnanışınıza göre, hedeflerinize, hayallerinize, yaşam tarzınıza göre birçok macera var, değil mi? Bu macera kartını ben çok seviyorum. Burada masum bir çocuk var. Nereye gittiği belirsiz. Ve bu çocuğun e, gittiği yer aslında karanlık değil. Gökkuşağı renkleri gibi rengarenk bir e, belirsizliğe gidiyor.
Ee, çocuk nedir arkadaşlar? Bilmez, keşfetmeye çalışır. Zaten bu dünya keşfetme dünyası. Sen yaşamı keşfetmek istiyorsun. Sana getirdiği şeyleri keşfetmek istiyorsun. O yolda, o yolda yürürken o taşı, o kuşun ne olduğunu keşfetmek istiyorsun. Ve çok masum dileklerim var bu konuda. Ama yalnızlık kartına baktığımızda ise aslında böyle yine bir ışık var ama yine önün aydınlık değil, bir karanlık içerisinde bir ışığı, ufak bir zümreyi takip etme ihtiyacı hissediyorsun. Aslında sistem sana diyor ki, varoluş diyor ki, evet e, sabrediyorsun, sabrettin ama artık gideceğin yol ne kadar belirsiz olsa da o yolun bu böyle rengarenk gökkuşağı renkleriyle bezeli olduğunu e, unutma. Bak burada yalnızlık kartındaki adam yaşlı tasvir edilmiş. Biraz böyle saçları dökülmüş, hafif derisi buruşmuş, zayıf. Ama burada macera kartındaki e, çocuk da yalnız. Annesi babası yok. Aslında e, böyle tek kalmak, bir olmak bize macera mı getirir? Hani bilinmez ya önümüz. Yoksa böyle yalnızlık hissi, hani böyle olumsuz bir şekilde kimsesizlik hissi mi getirir? Belki tek olmaktan korkmaman gerekiyor. Bak buradaki kadın da tek. Güven içerisinde yine bir boşluğa bırakmış kendini. Acaba arkadaşlar böyle belirsizlik, e, ne olacağını bilmeme, sonucu görememe, analiz edememe durumu e, bizi üzüyor mu? Ben böyle bir tablo çıktı burada, çok güzel. Sonu ne olursa olsun gideceğin yol pembe, gideceğin yol rengarenk. Sen sadece gideceğin yolu nasıl görmek istediğini burada anlaman gerekiyor. Aynı yoldan yürüyorsun ama karanlıkta da kalabilirsin. Aydınlık, e, rengarenk ışıkların altında da kalabilirsin. Burada biraz bakış açını değiştirmen gerekiyor bence. Yalnız kalma, e, tek olma, birey olma konusuna bakış açını değiştirmen gerekiyor. Kendine güvenmen gerekiyor artık. Evet. Aslında burada çok güzel bir mesaj var. Gideceğin yol belirsiz olsa da sana eğlence getirecek aslında, güven getirecek. Tek yapman gereken o bireyselliği, o tekliği. Daha önceki açılımda da özgürlük çıkmıştı. Ne demiştim ben? Artık bu imparator dünyasından ee, onu kapattın, ee, onu dönüştürüyorsun ve yeni bir başlangıç yapman gerekiyor demiştim. Değnek ası çıkmıştı ve ilahi adalet aslında sana özgürlüğünü verecek demiştim. Bir yerde, bir yerde özgür olmak tek olmaktır. Bağımsız olmaktır.
Ee, bir yerde de özgür olmak arkadaşlar, kendi bakış açını değiştirebilmektir. Yani böyle kendi e, sana yüklenen o bilinç, e, bazı kodlar var, düşünce kodları işte. Yalnız kaldığın zaman üzülüyorlar sen, ama birisine ihtiyacın var, işte sevgilisi olması gerekiyor. Niye yok ki sevgilin? Abi olmayabilir. Yalnızlık kötü bir şey değil. Bazı durumlara e, bulunduğumuz e, yani bazı durumlar hakkında e, bizim düşüncelerimiz her zaman doğru olmayabilir. Bazısı yalnız kalmayı tercih eder. Bunun için kendi sebepleri vardır. Bazısı da e, yalnız kalmamayı, ailesiyle yaşamayı tercih eder, evlenmeyi tercih eder. Birçok şey var. Burada yalnızlığa, tek bir bireyliğe bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bireyliğe ve yalnızlığa nasıl, e, bu bize nasıl güzel gelir biliyor musunuz arkadaşlar? Yani yalnız başımıza, güven içerisinde o maceradan bu maceraya atılmak. Ama yani kendimizi kimsesiz hissetmeden, yalnız hissetmeden burada kendinle arkadaş olabilmek çok önemli. Ee, yani mesela bir karar alıyorum, değil mi? Bu kararı uygulayacağım. Uygulamada sorunlar yaşıyorum. O zaman işte ismim Ayşegül benim. Diğer Ayşe, Ayşegül, yani arkadaşım Ayşegül bana şeyin demesi lazım. Ayşegül sen buna karar verdin. Hadi yap. Bak suçlamadan motive etmesi gerekir. Yani kendi kendine arkadaş olduğunda, kendi kendine kalabildiğinde, e, o zaman yollar sana gökkuşağı gibi gelecek. Evet, çok uzattım. <laughs> Umarım almanız gereken bir mesaj vardı burada ve memnun kaldınız. Peki tarota soralım. Yalnızlık, macera, güven ve sabır konusunda açılım yapacağım. Soru sormak istemiyorum açıkçası. Bize vermek istediği mesaj neymiş bakalım. Temamızı anladık. Konumuzu anladık. Adalet. Ne dedim ben? Bir önceki açılımımızda da e, özgürlük bize ilahi adalet tarafından verilmiş bir ödül olacak. O tarz bir şey söylemiştim. Bir önceki videomuzda da gelmişti ilahi, e, ilahi adalet. Bu adalet kartı da ben ilahi adalet diyorum aslında. İlahi bir boyut var çünkü bunun. Şimdi burada da şöyle bir durum var arkadaşlar. Sabır çalıştırdığın konu her neyse, işte bir şey yapmak istiyordun, hedefin vardı, hayalin vardı. Ay, kamera oynadı, affedersiniz. Belki kendine güvenmen ve bu yalnızlığı, bu kimsesizliği, Ten daha iyi bir e, bakış açısı edinerek onu benimsemen, e, biraz dinlenmeye ihtiyacın varmış. Bak burada <laughs> özgürce, bak bir önceki açılımla çok böyle alakalı geldiği için böyle referans veriyorum önceki açılımımı ama sana ne demiştim? Senin e, önceki açılımları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Senin e, adalet, yani bu ilahi adaletin sana vereceği şey özgürlük. Bu özgürlükte diyeceğimi unuttum. <laughs> Biraz sabır çalıştırıyorsun değil mi? Bak yani aslında birdenbire her şeyden böyle şey yapamayız. E, sıyrılamayız. Biraz dinlenme, dinlenmeye ihtiyacımız vardır. Burada da yalnız bir adam var. Kendi başına dinleniyor, düşünüyor. Planlar, programlar kuruyor. Bir sonraki savaşına, bir sonraki gideceği yere, bir sonraki yolculuğuna hazırlık ediyor. Ama bu e, senin vereceğin karar, yani bu maceraya atıldığın bilinmez bir yollar, dünya, hayaller vardı ya, önünü göremediğin durumlar. Burada sen şuna karar vereceksin aslında. Fikirsel olarak düşüncede değil. Yani benim mantığım bunu söylüyor, benim mantığım şunu söylüyor tarzında bir değil. Sen artık bu yolları, bu hayalleri duygularınla, duygularını benimseyip, duygularını hissedip, duygularını hissetmeye kendine izin verip, kendine e, annelik ederek, kendine yoldaşlık ederek tutkularınla ilerleyeceksin ve başarı elde edeceksin. Yani buradaki en büyük mesaj şu: kendine güvende, gideceğin yollarda artık biraz daha e, e, mantık ve m, duygu arasında kaldıysan biraz daha duygularını dinleyip, duyguların sana ne demek istediğini anlayıp, tabii yine mantıksız kararlar verelim demek değil bu. Yine beynimizi, aklımızı kullanıyoruz. Ama böyle şey olur ya mesela, iç sesin sana bir şey der. Mesela oraya gitme der. Bir rahatsız, bir şey rahatsız eder seni. Ama mantıken düşündüğünde, bir analiz ettiğinde ya burada bir zarar gelmez ki. Hani e, mantık çerçevesinde onu düşündüğünde okey ben bu yoldan gidebilirim dersin ama orada yolda senin başına bir şey gelir veya bir kötü bir şeyle karşılaşırsın ve pişman olursun. Ya keşke gitmeseydim, zaten ben sezmiştim. Zaten böyle olacağını hissetmiştim dersin. Aslında benim tam olarak söylemek istediğim şey bu. Tabii ki de mantığımızı, aklımızı, fikrimizi kullanacağız. Buna hiçbir problem yok. Ama mantığını, fikrini ve aklını kullanmanın en güzel yöntemi bedeninin senin içinde bulunan öz, e, İç ses diyelim buna. Yani duygun, bedenin hissettiği duygu ne? Bunu anlamak. Bak, mantığı çalıştırmanın en güzel şeyi budur. Mesela karnın ağrıyor durduk yere, değil mi? Bu ka- karın ağrısı sende niye var? Çünkü orada kabul edemediğin bir ortamdasındır belki. O yüzden karnın ağrıyordur. Bilinçaltın, beyni sana sinyal gönderiyor. Beyin Kayıt Tutar diye bir kitap var arkadaşlar. Orada da güzel anlatmış bu durumu. Yani bizim bazı işte örnek veriyorum başın ağrıyor ama aslında başın ağrımasını gerektirecek bir hastalığın, biyolojik olarak bir rahatsızlığın yok ama başın ağrıyor. Niye? Çünkü orada bir şeyden rahatsızsın. Beyni sana sinyal gönderiyor gibi gibi. Burada mantığını kullanmanda e, benim bedenim ne hissediyor? Benim duygum ne? Ne hissediyorum şu anda? Bunu daha iyi anlayıp analiz etme konusunda bir e, tavsiye veriyor kartlar sana. O zaman başarılı olacaksın. Hatta kendini daha iyi, duygularını daha iyi anladığında kendine daha çok güveneceksin ve bu yalnızlık, bu bitiş, bu yok oluş, kimsesizlik bir bebek gibi hissettirecek sana. Çünkü böyle belki hiç tatmadığın duyguların olduğunu fark edeceksin. Ya diyeceksin ben e, şu yaşımda şu, örnek veriyorum beş yaşındayken şöyle kötü bir tecrübe yaşadım veya şöyle güzel bir tecrübe yaşadım. Ve orada şöyle bir hissim olmuştu. Ben şimdi hatırlıyorum o hissi. Çünkü bastırdın. Duymak istemedin, hissetmek istemedin. Belki hislerin yavaş yavaş gün yüzüne çıktığında kendini dinleyip kendine güvenmeye başladığın noktada böyle kendini çocuk gibi hissedeceksin. Daha önce hissetmediğin güzelliklerle, renklerle karşılaşacaksın. Ve tabii ki de son kartımız başarı kartı. Yani şu kartın güzelliği, beyaz atta. Böyle ego yok mesela bu adam. Bir şey başarmış, savaşı ka- başarmış, kazanmış. Ee, değneğini almış, kendi halkını selamlıyor. Onu kutluyorlar gelenler. Çok mutlular. Ama adamda böyle şey yok. Mütevazilik var yani. Evet, ben bu tacı aldım. Başardım, bu savaştan galip çıktım. Atında da yok mesela. Tertemiz. Çok güzel. Peki Rumi kartlarımızdan bize mesaj gelsin bakalım. Rumi'mizden. Şöyle belki kapak fotoğrafı yaparım. Şöyle bir göstereyim kameraya. <laughs> Rumi'mizden bize mesaj gelsin.
Şimdi arkadaşlar üç tane kart seçeceğim. Üçünden bir tanesini seçebilirsiniz veya birden fazla da seçebilirsiniz tabii ki de. Bir konuyu niyet edip de seçebilirsiniz. Belki niyet ettiğiniz konuda size ışık tutar. bir, iki, üç. Burada videoyu durdurup seçim yapabilirsiniz. Ben şöyle seçim yapıyorum, ondan bahsedeyim. Şimdi ben de işte bazı e, tarot açılımlarını izliyorum ve çok güzel açılımlar yapan arkadaşlar var. İşte deste seç diyorlar. Mesela şöyle ekranı büyütüyorum önce ve e, sol elimi şöyle ekrana uzatıyorum. Mesela ekranda gördüğümü varsayalım bu kartları. Şu kartların üzerine elimi getiriyorum. Ve böyle illaki bir tane kartta elim biraz daha direnç gösteriyor. Daha rahatsız oluyor orada olmaktan. Yani orada sanki bir şey var da direnç alıyorum orada. Seçeceğim kart o oluyor mesela arkadaşlar. Mesela siz de böyle bir taktik uygulayabilirsiniz. Tabii hiçbir karttan enerji, o direnci almayabilirsiniz. O zaman e, iç sesinizi dinleyerek beğendiğiniz kartı, seçtiğiniz kartı kabul edebilirsiniz. Şimdi ben ilk karttan başlıyorum. Kılıçların Sultanı. Bir ipteki inciler gibi kuralların ellerinde, pardon <laughs> kurallar demişim. Bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım. Arkadaşlar birinci desteği seçen kişi çok fazla mantık çalıştırıyor olabilir. Çok fazla net e, çizgileri, belki sınırları, sınırları olması güzeldir tabii ki de. Duvarları, kuleleri olabilir. Soğuk enerjide. Bu kötü anlamda değil. Kılıç Sultanı bir taraftan kabul eder, eder. Affedicidir, merhametlidir. Ama akılla yürütür her şeyini. Bu düzeni akılla verir. Bir taraftan da sınırlarını çok net belirler. Fikir, karar, netlik. Bu böyle bir mesajı var bu e, kartın. <clears throat> İkinci e, kartı seçiyorum. Minare. Bir, bu minareden at gibi yüz binlerce insan düştü. on altı numara.
Bu minare kartı ile ilgili şöyle bir yorumda bulunmak istiyorum. Tarotta kule, yıkılan kule kartına denk gelir. Arkadaşlar yani bazen e, tepe taklak olur hayatımız. Ve o tepe taklaklık içinde bir süre sonra daha önce hiç karşılaşmadığınız güzellikleri görmeye başlarsınız. Hayat sizi belli bir noktadan belli bir noktaya daha iyiye götürmüştür. Bu kuleden düşerken bunu anlamazsınız tabii ki ilk başta. Burada kuleden düşen, bu kule yıkıldı çünkü şimşekler çaktı bu kuleye. Güvendiğin dağlara karlar yağdı ve o dağlardan, o kulelerden düştün. Minare ile alakalı, yani kule kartı ile ilgili şöyle bir durum da var. Bu herkesin başına geliyor. Zaten bunu anlatıyor mesajda, cümlede ama e, bazı e, durumlara çok güvenmemek gerekir. Bir de şöyle bir anlamı da var. Bazen sınır koyuyoruz ya, mesela Kılıç Sultanı, Kılıçların Sultanı ne dedim ben? E, sınırları vardır, nettir. Minare biraz böyle kendi kendimize kurduğumuz duvarlar, saklandığımız kuleler, dışarı çıkmadığımız, hani o yalnızlığımızda e, niye yalnız kalmaya ihtiyacımız olur? Korunmaya ihtiyacımız vardır. Kimse bizim sınırımızı aşmasın. Kimse o kuleden içeri girmesin. Ben güvende kalayım. Biraz böyle bir yalnızlığın böyle bir teması da vardır. Çok fazla etrafa duvar ördüğünde, kuleler, kulelerin olduğunda, kulen olduğunda diyelim, o kule er ya da geç yıkılır. O yüzden kendi sınırlarını belirlerken bunların duvar olmadığını, bir şeylerin arkasına saklanmak, kaçmak değil de kendi saygınlığın için sınır çizebildiğinin bu ayrımını iyi yapmanı söylüyor bence kartlar sana. Evet, üçüncü kart. beş numara Pir, yani Aziz kartına denk gelir. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir. Şimdi burada her iki dünya dediğimiz şey nedir? Cennet, cehennem olabilir. Birçok inanışa göre farklı dünyalara inanıyor olabilirsiniz. Öteki dünya, buradaki dünya falan ama bunu şöyle de alabilirsiniz. E, ikilik, iki dünya değil mi? Bir duygusal dünyamız var. E, bir ruhani dediğimiz, yani ilahi dediğimiz, onunla bağlantılı inanışınıza göre alın lütfen. Yani böyle bir kendiniz var arkadaşlar. Bir dünya, bilinçaltınız, duygularınız, sezgileriniz. Bir de dış dünya var. Dış dünyada gördüğümüz, algıladığımız dünya. Böyle de e, alabilirsiniz bu mesajı.
Bir bilge her iki dünya için de rahmettir. Şimdi bu dünyalar hakkında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi dışarıdan algılı, dışarıdaki dünya dediğimiz şey, yani çevren, algıladıkların, gördüğün, duyduğun, hissettiğin, yani o veri geliyor ya sana dışarıdan. Gözünle görüyorsun, kulağınla duyuyorsun, ağzınla konuşuyorsun, ses olarak çıkıyor. E, bir olay yaşıyorsun, başına bir şey geliyor, biri sana iyilik yapıyor, kötülük yapıyor. Okula gidiyorsun, evdesin, annen, baban, kardeşin, sevgilin. Senin dışındaki dünya, varoluşun dışındaki dünya e, sana bir veri sunar. Bu e, çıktı ve veri gibi düşünebiliriz. Şimdi o verileri toplarsın, o dataları, o bilgileri toplarsın kendi içinde ve kendi içinde bir şeye dönüştürürsün. E, ve bu dönüştürdüğün şeyde bir çıktı, yani bir karşılık, etki tepki gibi e, karşılık verirsin bu dönüştürdüğün bilgiye diyelim, bu veriye. Ve bu senin karakterini, yaşama biçimini, yaşama standardını, statünü belirler. Şöyle bir durum var. Mesela birisi sana hakaret etti, değil mi? Sen o veriyi nasıl işliyorsun? Alınıyorsun mesela hakaret karşısında. Ama e, bu hakareti çok böyle şakasına bir arkadaşın, güvendiğin bir arkadaşın söylediğinde bu veriyi nasıl işliyorsun? Gülüyorsun. Kimin söylediği, kimin ne yaptığı duruma, kişiye göre değişiyor. Sendeki karşılığı değişiyor. Sana çok yakın bir arkadaşın çok güzelsin dediğinde belki bunu iltifat olarak alıp çok mutlu oluyorsun ama tanımadığın birisi ne kadar güzelsin dediğinde bunu biraz böyle tacizvari bir şey olduğunu hissediyorsun. İşte bu durum koşula göre değişti. Bu bilgiyi, bu iltifatı sen aldın, işledin, dönüştürdün. Kendi benliğinde bu diğer dünya, yani ilk dünya diyelim. Birinci dünyanın oluyor. Ve sonuç olarak ne veriyorsun? Arkadaşına teşekkür ediyorsun. Ee, veya farklı tepki de verebilirsin tabii. İşte o rahatsız hissettiğin kişiye de ters bir tepki veriyorsun. Bu da senin kişiliğin dışarı yansıttığın benliğin oluyor. Şimdi bu iki dünya ne biliyor musun? Ee, dışarıda her ne olursa olsun aslında bu ilk dünyaya, iki dünya bir dışarısı dedik, bir de benliğimiz dedik ya, duygularımız, bilinçaltımız. <clears throat> Arkadaşlar içinde öğrendiğin, kendinde öğrendiğin, keşfettiğin e, her şey dış dünyanda etkiliyor. O verileri dönüştürme şeklini, o verileri dönüştürdükten sonra o çıktılar, yani tepkilerin, benliğin, dışarıya yansıttığın kimliğin de çok değişiyor. Böyle bilgilendikçe, bir şeyleri fark ettikçe dönüşüyorsun, değişiyorsun. Ama bu dönüşme ve değişme tam olarak bu anlattığım sistemle oluyor gibi geliyor bana.
Bu mesajı da vermek istedim. Niye bu kadar uzattım bilmiyorum. Ve daha önce böyle bir şey de konuşmamıştım. Böyle aktı gitti. Umarım memnun kalmışsınızdır açılımdan. Yorum ve beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Ee, özel açılımlar için de tarotdenge et gmail nokta com hesabından, Instagram veya TikTok'tan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.